Sabır her şeye karşı tahammül etmek değil. Peki sabır nedir? Allah Kur'an'da sabır nasıl tanımlamış? Değerli abiler, Kur'an-ı Kerim'de sabır bazen direniş oluyor. Kur'an-ı Kerim'de bazen sabır güç oluyor. Bazen sabır başına gelen imtihanlar ne olursa olsun kararlılıkla ve azimle yürümek oluyor. Demek ki sabır, ben kulağımı kapatayım, gözümü kapatayım, dünya yansın, işime gücüme bakayım. Veyahut da bana biri vurdu mu, çevireyim şu yana bir tane de şuraya vursun. Ben sabırlı olayım. Bakın biz sabrı böyle anlıyoruz. Sabır bu değil. Bu zillettir. Bazen tahammüldür, bazen zillettir, bazen aşağılık kompleksidir. Sabır bu değil. Sabır bu değil. Sabır senin sıkıntın ne olursa olsun, başına hangi imtihan gelirse gelsin, o imtihanları sırtına alarak yürümek demektir. Tahammül onun altında kalmak demektir, çökmek demektir. Sabır ise sıkıntı ne olursa olsun sırtına alıp yürümek demektir. Bakın, sorsam ben size desem ki abiler, bize en büyük örnek kimdir? Dersiniz ki peygamberlerdir. O zaman sabır konusunda bizim en büyük örneğimiz kimlerdir? Yine peygamberler olmalıdır. Rabbimiz Muhammed Mustafa'yı uyarırken sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki fasbir kema sabara ulul azmi miner rusul. Ey Muhammed, sen de yüce azimet sahibi olan peygamberlerin sabrettiği gibi sabret. Yüce azim sahibi, kararlılık sahibi peygamberlerin sabrettiği gibi sabret. Hangi peygamberler bunlar? İbrahim aleyhisselam, Nuh aleyhisselam, Musa aleyhisselam ve İsa aleyhisselam. Peki bunların diğer peygamberlerden farklı olan şey neydi abiler? Tabii ki hepsi sıkıntı gördü. Biz şunu diyemeyiz. Yani şu az çok sıkıntı, şu az gördü, bu çok sıkıntı gördü değil. Hepsi sıkıntı gördü ama Kur'an-ı Kerim'de bize sıklıkla İbrahim Aleyhisselam anlatılıyor. Nuh Aleyhisselam anlatılıyor ve diğer iki peygamber de anlatılıyor. Çünkü onlar kendi kavimlerinden, kendi kabilelerinden ne kadar sıkıntı görürlerse görsünler sabrettiler. Ne demek sabrettiler? Sıkıntılarına katlanıp görevi terk etmediler. Mevziyi bırakmadılar. Cepheyi terk etmediler. Ve ne yaptılar? Çalışmaya, mücadeleye, fedakarlığa devam ettiler.